Starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben PES Adam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Lig 1 oyuncuları ve Paris Saint Germain oyuncuları geldi. İlk sıralarda Mbappe, Messi, Marquinhos, Verratti var. Bir de arkadaşlar bir tane etkinlik geldi. O etkinliği de size göstereyim. Fazla bir şey vermiyor ama en azından bir 10.000 GP falan kazanabilirsiniz. Antrenör puanı da kazanabilirsiniz. Bir 4000 5000 falan. Tam saymadım da girince görürsünüz zaten 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 antrenör puanı, 5000, 8000, 11000, 13000, 15000 de GP kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün Paris Saint Germain oyuncularından top açılımı yapmıştım. Bana Dimitri Payet çıktı, kaldı 2 hakkım. Şimdi onları da açıp bir gameplay videosu çekeceğim arkadaşlar. İlk öncelikle top açılım hakkımızı kullanıyoruz. 1 iptal, 2 iptal, Mbappe istiyorum. 3 iptal, 4.'ye açalım. Kesinlikle Mbappe için açıyorum arkadaşlar. Bende zaten Mbappe yok. Umarım Mbappe gelir. Hadi 5 yıldızlı olsun. Lig 1. 4 yıldızlı geldi. Kim geldi ki 4 yıldızlı ya? Kaleci mi geldi? Ulan bu ne şansı ya, var ya gökten şeftali yağsa bize hıyar düşer. Son hakkım kaldı. Lütfen Mbappe gelsin. Biraz zor ama inşallah Mbappe gelir. Yani madem veriyorsun 4 yıldızlı niye veriyorsun? Hep 5 yıldız versene. Anlaş dedik. 3 iptalden sonra umarım Mbappe gelir. Gerçekten Mbappe'nin gelmesini istiyorum. Çünkü ona ihtiyacım var. Yoksa GP biriktirip normal almak zorunda kalacağım. Gene 4 yıldız geldi. Allah kahretmesin seni. Bizde şans yok ki. Kim bu? İsmini bile okuyamayacağım bir insan. Ben bunun ismini nasıl okuyayım? Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Yeni bir online maç ile karşınızdayım. Bakalım rakibimiz kim olacak? Amacım güzel bir maç çıkartıp sizlerle paylaşmak. Rakibimiz geldi. Bakalım rakibimiz kimmiş? 2666. Takım gücüyle Barcelona. Rüya takımı.
Biz de boş değiliz kardeş. Kadrom şöyle 3-2-3-2 şeklinde. Arkadaş şunlara bak, benimkilerin hepsi yere bakıyor ya. Ben hangisiyle yani? Bir tane oyuncu aldım sol kanata. Tamam, şimdilik böyle iyi arkadaşlar. Bir de rakip takımın oyuncularına bakalım. Lewandowski, Neymar, Muhammed Salah, Kevin De Bruyne, Matthews, Patrick Vieira. Şu sol bektekini tanımıyorum. İsmini aklıma gelmedi. Neyse her neyse başlayalım arkadaşlar. Fazla konuştuk. Birazcık da ellerimiz çalışsın. Evet, maçın başlamasını bekliyoruz. Evet, Messi ile başlama vuruşunu kullanıyoruz arkadaşlar. Bruno Fernandes. Messi. Rummenigge. Orkun'a verdi ama Orkun yetişemedi. Sıkıntı yok, sağlık olsun. Başka sefere. Matthäus, Neymar, Mbappe, Matthäus, Mbappe. Gole gidiyor Mbappe ve dakika 5 gol 1 arkadaşlar. Rakip takım 1-0 önde. Messi. Tekrar Messi. Haaland. Ne Haaland'ı ya? Rummenigge ya. Rummenigge ya. Nasıl bir hata yapıyor Rummenigge ya? Arkadaşlar rakip takım beni parmağında oynatıyor. Lan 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 lan, Allah kahretmesin senin ben belanı sikeyim. Yapacağın işe. Ulan ulan ulan. Böyle bir hata olur mu ya? 10 metre sürdü topu kendi kalesine. Dakika 12, 2-0 yeniliyoruz. Orkun. Orkun Kökçü son anda kaleci parmak uçlarıyla çıkardı. Top bizde. Bruno Fernandes yapıştır. Rummenigge çak abi. Oğlum biriniz gol yapın lan. Evet, top bizde. Şimdi top rakip takımda. Yine bizde. Evet. Hakan Çalhanoğlu. Bruno Fernandes. Messi. Rummenigge. Rummenigge o kadar sert, o kadar şey vurulur mu ya? Tamam ben bastım ama yani sen de biraz Allah Allah. Dikkat et ya. Ana kaleci dokunmuş lan bana. Ben direkt dışarı gitti sandım.
Leo Messi ile orta şut karışımı bir şey deneyeceğim. Leo Messi. Mükemmel bir gol. Kafa golü. Çok güzeldi, çok iyiydi. Kim o? Bruno Fernandes. Tekrar izleyelim mi? İzleyemeyiz çünkü izletmiyor lavuk. Evet. Rakip takım kendi çapında bir şeyler yapıyor. Ben bu maçı kaybetmeyeceğim abi. Hakan Çalhanoğlu. Bir çalım attım. İyi pazara gönderdim. Ne yapıyorsun lan? Ulan beni şaşırtmak için var ya, elinden geleni yapıyorsun ha. Orkun, Hakan. Evet Messi. Rummenigge. Verdi Krasso'ya. Tekrar Rummenigge'ye gelir mi? Gelir mi? Alabilir misin? Alamadı. Ver pasını. Ver plasiyi. Oha hey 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 hey. Krasso. Ya Krasso. Messi. Top bizde. Hakan Çalhanoğlu. Verdi Orkun'a. Tekrar Hakan. Tekrar Orkun. Orkun git. Orkun. Orkun çalamadı. Kaleciyi de çalamadı. Lan oradan nasıl dışarı atabiliyorsun? Allah kahretmesin seni. Pozisyon kaçar mı? Orkun ya. Plase vuracaktın ya. Kaleci bile çalımlayıp gidip plase dışarı atmak nedir ya topu? Hakan Çalhanoğlu, Orkun Kökçü. Messi. Rummenigge. Verdi Orkun'a. Ha. Orkun tekrar kaleye. Kaleci kurtardı. Abi topu elinizde tutamıyorsunuz mu? Niye 10 metre geriye atıyorsunuz ki? Bruno Fernandes, top bizde. Orkun, Messi. Aha free kick. Güzel bir gol gelir mi buradan? Messi. Messi güzel gol gelir mi? Leo Messi mükemmel bir gol. Dakika 45. Mükemmel bir free kick golü geldi. Lionel Messi'den izleyelim arkadaşlar. İzletmedi. Çakal. Oğlum var ya, bu golleri izletmiyorsun ya, senin içinden geçeceğim. Sen istediğini yapabilirsin. Evet, ilk yarı 2-2 bitti arkadaşlar. İkinci yarı geliyoruz hemen. Hemen geliyorum. Bir oyun planı yapayım. Ronaldo'ya bak, Allah seversen. Aşağı bakıyor resmen ya. Neyse biraz böyle devam edeceğim.
Evet, Patrick Vieira top bizde. Rummenigge ver Messi'ye. Messi al onu. Messi çok güzel. Messi dokun Messi. Messi. Leo Messi, durum 3-2. Dakika 46-47 falan. Kaçmış dakika 48'miş. Durum 3-2. Comeback yaptık. Bir gol daha atalım da comeback'in kralı olsun. Bruno Fernandes. Messi. Hakan Çalhanoğlu. Tekrar Messi. Messi. Messi bir plase dener mi? Messi son anda kaleci Casillas. Gerçekten ulan benim kaleci Casillas'ın sözleşmesi doldu ya. Ne yapacağız? Bu Konami'sinin var ya ta içinden geçeyim yapacağın işiz. Konami yüzünden var ya hepimiz harap olduk. Oyunu da seviyoruz yani, anladın mı? Bırakamıyoruz da. Arnold topu benle beraber dışarı gönderdi. Bana çarptırarak dışarı gönderdi. Evet, Demichelis. Şöyle geç bakalım koçum. Top bizde. Sıkıntı yok. Hakan var abi şeye. Messi'ye diyecektim ama veremedi. Evet, tekrar Messi'de top. Rummenigge. Çok güzel, Bruno Fernandes'e geldi. Ver Bruno Fernandes'e. Crasso'ya. Bir gol daha gelir mi? Aman Allah'ım. Karşı karşıya dışarı attım. Karşı karşıya. Biraz erken dokunsana be adam. Davetiye mi bekliyorsun? Ben de oyun planı yapacağım. Haaland'ı alacağım. Rashford'u alacağım. Orkun yerine de hop baba Neymar'ı çaktık mı? Okey, 10 numara. Evet. Demişiz. Top bizde. Arnold, Neymar. Kaptırdık. Kazandık mı? Kazanamadık. Patrick Vieira. Top kimde demişiz? Maradona mı lan o? Maradona mıydı lan o? Göremedim vallahi. Arkadaş top dibinizden geçiyor. Şu ayağınızı bir sokun ya. Maradona'ymış. Hakan Çalhanoğlu. Haaland. Rashford. Krasso. Neymar. Atamadık pasımız geçmedi. Ya kapat, banka arıyor, saçmalama ya. Hakan Çalhanoğlu.
Demişiriz. Arnold. Geçmedi top arkadaşlar. Hadi be, bir gol daha gelsin be. Haaland. Rashford. Bruno Fernandes. Rashford. Haaland'a gelmedi ya. David Alaba. Bruno Fernandes. Çak plesi. Bruno Fernandes. Kaleci Casillas. Biraz uzaktı ama olsun. Evet, Rashford. Yapıştır abi. Rashford son anda kaleci Casillas parmak uçlarıyla dokundu. Durum 3-2. Arkadaşlar ben PES Adam. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.